Herkese merhaba. Bugün 1 Mart 2020 Pazar günü, yani Almanya'nın yeni göç yasası bugün itibariyle yürürlüğe girdi. Ben de bu kapsamda sizlerle bütün bu süreçlerin tamamını ve yasanın neleri içerdiğini, hangi mesleklere yer verdiğini detaylıca anlatacağım. Aslında bütün meslekler için bu bir pozitif anlam içeriyor ama yine de belli meslekler bir tık önde. Özellikle Almanya'nın her yıl, daha doğrusu 6 ayda bir yayınlamış olduğu pozitif iş arama listesinde bu meslek sınıfları sürekli güncelleniyor. Ama en son yayınlanan Eylül 2019'da yayınlanmıştı ama bu yasayla artık bu pozitif listeye de gerek kalmadı. Çünkü bütün meslekler için bu bariyer ortadan kaldırıldı. Her meslek bu yasadan faydalanabilir. Ama yine de en son aranan meslekler listesinde bir göz attığımızda hangi mesleklerin birazcık daha ihtiyaç içerdiğini, hangi mesleklere daha çok kapıların açık olduğunu görebiliriz. Ama tekrar yine de altını çizmek gerekiyor. Sadece burada dikkat etmemiz gereken şey mesleki sertifikanızın olması ve bunu kanıtlayabilmeniz ve bir de bunun üzerine Almanca bilginizin olması. Bu kriterleri sağladığınızda sizin de bu yasa ile Almanya'ya gelmeniz çok da olası. Şimdi videoya geçeceğiz tabii. Ben hangi mesleklere özellikle Almanya ihtiyaç duyuyor, bunlara tek tek bahsedeceğim. Bu yasanın en güncel halini Almancadan aldım. Size de aşağıya açıklama linkine de bunu bıraktım. Almanca halini de inceleyebilirsiniz. Ben Türkçe olarak açıklayacağım. Ama öncesinde ufak bir hatırlatma yapmam gerekiyor. Eğer ilk kez beni bu videoyu izliyorsanız kanalımda Almanya'da yaşam ve Almanca öğrenmek üzerine videolar üretiyorum. Kanalıma abone olarak bu tür videoları her zaman görebilirsiniz. Şimdi videomuzun bu partında sizlere Arbeitsamt'ın, yani Almanya'daki iş ve işçi bulma kurumunun en son yayınlamış olduğu aranan meslekler listesinde bir göz atmamız gerekiyor. Biraz önce de belirttiğim gibi yeni yasa itibariyle artık yeni bir pozitif liste yayınlanmayacak. En son yayınlanmış olanı biz baz alacağız. Özellikle belirtmem gereken şey ara eleman işçiliği. Yani burada Almanya'da en çok bu yasa itibariyle şansı yüksek olan meslekler ara eleman işçiliğine sahip meslekler. Peki el işçiliği üzerine hangi meslekleri örnek verebiliriz? Örneğin marangozluk, ahşap işleriyle uğraşan diğer meslekler, örneğin mobilyacılık gibi bunu örnek gösterebiliriz. CNC operatörleri, vinç operatörleri, metal işçileri, kasaplar, berberler, elektrikçiler, elektrik montaj işçileri, su tesisatçıları, duvar ören, sıva yapan ustalar, fayans ustaları, parkeciler, bina yalıtım işçileri, yani bu gibi el zanaatı üzerine olan bütün mesleklerin Almanya'da karşılığı var. Almanya en son yayınlamış olduğu liste ile bu mesleklerin tamamına kapısını zaten önceden de açmıştı. Aslında bu yeni olan bir şey değildi. Ama bu yasa itibariyle bunun daha da önünü açtı. Aslında yine bu meslekler dışında da diğer mesleklerin de gelmesine olanak sağladı. Ama bu meslekler birazcık daha ihtiyaç halinde, birazcık daha bir tık önde aslında. Peki Almanya neden ilk başta bu tarz meslekleri arıyor? Hemen bundan ben yine size kendi deneyimden bir örnekle sunmaya çalışayım.
Diyelim ki evinizde su ile ilgili, su tesisatı ile ilgili bir probleminiz var. Bir ustayı çağırmanız gerekiyor. Hemen bir tesisatçı arıyorsunuz ve tesisatçıyı arayıp telefon ulaştığınızda hemen anında gelemiyor. Size resmen randevu veriyor. O randevu da bazen 15 gün sonrasında, hatta kimi zaman bir ay sonrasında bile olabiliyor. Böyle olunca bu tarz meslekler gerçekten kıymetli. Yani her bu tarz el işçiliği üzerine olan mesleğe anında ulaşamıyorsunuz. Kıymetli olduğu gibi de aynı zamanda pahalı. Bir tesisat işini yaptırmak burada ortalama 100 Euro'dan başlıyor. Yani diyelim ki eğer siz kendinizi geliştirmiş biriyseniz ve kendi tesisatınızı kendiniz yapabiliyorsanız ya da elektrik probleminizi kendiniz çözebiliyorsanız yine sıkıntı yok. Ama eğer bir ustaya kalmışsanız o yüzden bu size pahalıya patlıyor, hem de anında çözüm bulamıyorsunuz. Öyle her köşe başında karşınıza çıkan elektrikçi ya da su tesisatçı dükkanları yok. Dolayısıyla bu tarz meslekler Almanya'da en çok aranan meslekler. Peki el zanaatı üzerine olan bu meslekler dışında başka hangi meslek grupları bu göç yasası ile bir adım önde? Birazcık da bunları inceleyelim. Örneğin sağlık çalışanları, fizyoterapistler, anestezi uzmanları, radyoloji uzmanları, onkoloji uzmanları, ortopedistler, yaşlı bakıcıları, hasta bakıcıları, çocuk bakıcıları, bu tür mesleklerin tamamı da yine Almanya'da yeni göç yasasıyla rahatlıkla gelebilecek meslekler. Yine bunun içinde önemli olan şey sizin sertifikanız ya da diplomanız, bununla birlikte Almancanız. Bu iki şartı sağladığınız takdirde Almanya'ya rahatlıkla öncesinde iş bularak gelebilirsiniz. Peki sağlık üzerine olan bu meslekler Almanya'da neden en çok aranan meslekler? Bir bunu değinelim isterseniz. Çünkü Almanya'nın nüfusu son derece yaşlı. Son derece yaşlı olduğu gibi de önümüzdeki 10 ve 20 yılda bu nüfus daha da yaşlanacak. Yani nüfus gün geçtikçe daha da yaşlanacak ve onlara bakacak olan genç nüfus da daha da azalacak. Böyle olunca da işte yaşlı bakımı, hasta bakımı gibi mesleklerin Almanya'da karşılığı son derece önemli. Hem bunlar hem de bununla ilgili işte az önce bahsetmiş olduğum gibi ortopedist gibi ya da radyoloji uzmanları gibi sağlık üzerine olan bütün mesleklerin Almanya'da son derece açığı var. Bir başka aranan meslek grubu da Almanya'da IT ve bilişim sektörü çalışanları. Buna kimler giriyor? Yazılımcılar, yazılım geliştiriciler, kod yazanlar ya da IT ve bilişim sektörü içerisine giren diğer meslekler de bu sırada yer alıyor. Yani yazılım veya bilişim sektörüyle ilgili bir mesleğe sahipseniz ve elinizde diplomanız yoksa, yani 3 yıllık deneyiminiz varsa, örneğin alaylıysanız da bu yasa ile faydalanabilirsiniz. Diploma şartı yok. Peki neden iş yazılım ve bilişim sektörüne gelince bu esneklik sağlanıyor? Bunu muhakkak değerlendirmek gerekiyor. Çünkü Almanya bugüne kadar bilişim sektörü anlamında çok da büyük işlere imza atmış firmaya sahip değil. Yani geçmişten günümüze Mercedesler, BMW'ler üreterek büyük bir kar elde etse de maalesef içinde bulunduğumuz yüzyılda Apple gibi ya da Microsoft gibi, Facebook gibi firmalara karşı duracak firmalara sahip değil. Hal böyle olunca da Almanya gelecekte teknoloji anlamında da ben de varım demek istiyor. Bundan dolayı Almanya'da bilişim çalışanlarının, yazılımcıların, yazılım geliştiricilerin rolü son derece de önemli. Bu tür mesleklere sahip insanlar her şekilde eğer Almancaları bile yoksa bir şekilde gelebilirler. Ama diğer meslekler için bunu söylemek çok da doğru olmayacak. Çünkü diğer mesleklerde Almanca en çok aranan, istenen kriter. Fakat IT sektöründe çalışacaklar için İngilizce bile yeterli olabiliyor. Bunun bilgisini de vermekte fayda var. Diyelim ki bu video boyunca saydığım mesleklerden birine sahipsiniz ya da bu meslekler dışında bir mesleğiniz var ama yine de göç yasasından faydalanmak istiyorsunuz. Bununla ilgili bu yasadan nasıl faydalanabileceğinizi anlattığım bir video yapmıştım zaten. O videonun da içinde bulunduğu kocaman bir playlist grubu var. O playlistte muhtemelen bir 8-10 tane video bulabileceksiniz bu konuyla ilgili. Özellikle bunlardan 3-4 tanesi tamamen bu yasadan nasıl faydalanabileceğiniz üzerine. Bu playlisti şuradan bulabilirsiniz. Oradaki tüm videoları incelemenizi öneririm. Çünkü bu yasadan son derece birçok kere bahsettim ve faydalanmak olsun veya da spesifik olarak IT çalışanları olsun ya da sağlık çalışanları olsun her biri üzerine özel bir video ürettim. Bu yasayla ilgili yeni gelişmeler de oldukça yine sizlerle kanalımdan paylaşacağım. Bu arada aşağıya açıklama kısmına bıraktığım bu linkte pozitif listede aslında mühendisler geçmiyor. Çünkü bunun sebebi mühendislere her şekilde zaten ihtiyaç var ve hala Almanya'da en çok aranan meslek gruplarından biri mühendisler. Yani hangi tür mühendisliğe sahipseniz yine Almanya'da bunun karşılığı var. Yine Almanya'da siz de iş arayarak gelebilirsiniz. Fakat mühendisler için şu handikap da söz konusu: eğer B2 ya da C1 seviyesinde Almancanız varsa ve bu şekilde iş mülakatı gerçekleştirebilirseniz sizin önünüz açık. Ama eğer sadece İngilizce ile gelmeyi düşünüyorsanız bu anlamda şansınız birazcık maalesef düşük. Evet, videomuzu toparlayacak olursak 1 Mart 2020 günü, yani bugün yürürlüğe girmiş olan bu yasa ile Almanya bütün mesleklere kapısını açtı. Bu videomda bahsettiğim meslekler sadece en çok aranan mesleklerdi ama tekrar altını çizmekte fayda var. Her meslek için Almanya'ya gelebilmek mümkün. Yeter ki Almancanız olsun, yeter ki mesleğinizi sertifika ya da diplomalarla kanıtlayın ve iş aramaya başlayın. Şunu da ufakça bilgisini vermeden geçmek istemiyorum. Öyle 5-10 iş aramasıyla, iş başvurusuyla bu işler olmuyor. Gerçekten aylarca çaba sarf etmeniz gerekiyor. Ben özellikle Almanya'da yaşayan arkadaşlarımda bile hani 200-300 başvurudan sonra işe alındıklarını biliyorum. Ki Almancaları olmalarına rağmen, Almanya'da yaşıyor olmalarına rağmen. O yüzden kısacası hemen pes etmemenizi ve uzun süre başvurmanızı ve eksiklerinizi gidermenizi size tavsiye ederim. Bu videomda bahsedeceğim meslekler bunlardı. Bunun dışında Almanya'daki yeni göç yasası ile ilgili yeni gelişmeler oldukça bunları da kanalımda yine sizlerle duyurmaya çalışacağım. Eğer ilk kez beni bu videoyla izliyorsanız kanalımda Almanya'da yaşam ve Almanca öğrenmek üzerine videolar üretiyorum. Abone olarak bu tür videoları her zaman görebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.